Arkadaşlar size ilk önce bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lan niye kaydettim? İlk önce lan ya. Ya gördünüz bile. Neyse arkadaşlar, bakın. Şimdi bu benim ilk önce dediğim gibi arkadaşlar şeyimi göstereceğim. Neydi adı? Bir saniye, bir şey deneyeceğim ya. Oha! Yere yatarsak ne olur? Öldü. Bakın. Gördüyseniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar hassasiyete geliyoruz. Hemen çekin, çekin. Bak, lens kamera hassasiyeti. Çektiniz galiba, tamam. Bu da lens ateş etme hassasiyeti. Tamamdır. Şimdi jiroskopa gelelim. Jiroskop kamera hassasiyeti. Bu da jiroskop ateş etme hassasiyeti. Soranlar için diyorum arkadaşlar. Sormayanlara gerek yok. Yani istiyorsanız yapın, istiyorsanız yapmayın. Hep soranlar var çünkü. Bak. Butonları özelleştirden. Bakın bu benim ayarım. Yani illa ki siz de benim yaptığımın aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Benim ayarım. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Çok karışık geliyor değil mi? Telefondan 4 bakın. Buradan büyük simgeler yapın. Önerilenlerden yaparsanız 2 parmağı, 3 parmağı, 4 parmağı veya da tabletten. Ben telefondan oynadığım için telefondan 4 parmak oynadığım için böyle yaptım. Arkadaşlar bakın, ben bunu yaptım diye siz de yapmak zorunda değilsiniz. Siz kendi ayarınızı yapın arkadaşlar. Bana bakarak yapmayın, şunu biraz şuraya. Tamam mı arkadaşlar? Benim yaptığımı istiyorsanız yapın, istiyorsanız yapmayın. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Yani benim yaptığım zorunda değilsiniz. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz yani. Şöyle. Şuradan araç yapalım. Böyle benim aracım. Yani böyle değil. Böyle değil. Şöyle. Büyük yapıyorum ki daha iyi şey olsun. Büyük tam burada duruyor. Zıplama şurada. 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 Yakıt doldur. Her zaman büyük bir simge şurada durur bende. Bu da biraz büyütelim. Yani parmaklar da büyük ya, o yüzden.
Korna şurada. <laughs> Benim ayar bu arkadaşlar. Mesela şöyle. Anladınız? Mesela şunu değiştiremiyorum. Aa, değiştirebiliyormuşuz. Şunu şuraya koyarım ben genelde çünkü. Tamamdır. Bu benim diğer ayarım. Şimdi bu özel araç, yani tank aracı. Tank. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim ayar yine kaymış. Bunu büyük yapıyoruz. Şöyle. Benim ayarım yani, siz de yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle benim ayar. Bu da. Böyle. Şu dürbün daha kolay açılsın diye yaptım. Orada benim olsun. Benim hep ayarlar kaymış, hep kaymış. Toplama göstermeye gerek yok. Nişangah kırmızı, lazer nişangah siyah. Diğerleri zaten siyah. Hepsi siyah arkadaşlar. Dur, 3x mavi lan. Pardon. Yok, kırmızı mıydı? Neyse de mavi olsun. Canım çekti. Ha, mavi. Oğlum dokunsa yok. Sosyal, dur, sosyal. Sosyal. Gösteremem sosyal. Aa. Şarjım azalırsa ayarın kitlesi düşüyormuş. Azalırsa şarjım. Ultra HD yalnız çok iyi olabilir. HD zaten çok iyi. Herhalde şu Ultra HD zaten bilmiyorum. Şu pek yakında. Pek yakında yapabilirim. Yani cihaz yetmiyor. Pek yakında olabilirmiş. Hı? Pek yakında diyor yalnız. Annemin yanında değil, annemin şeyine deneyeyim mi acaba? Yazalım yere. Atalım spreyimizi. Oradan geliyor nedense. Hayatımda ilk defa böyle bir internet sorunu yaşıyorum diyebilirim. Aa, bakın şuraya şöyle sprey atmam yok mu şuraya?
Nasıl yani, hiç gelmedi mi? Öyle mi gözüktü? Şunun tam şurasına bir şey yapayım mı hiç bak. Hiç yana gitmeyecek arkadaşlar. Bak öyle diyor. Bakın. Şuraya sprey. Tam. Şuraya. Ay. Yiğit direkt öldü şu an yalnız. Düz 3x taksak. Düz 3x daha iyi galiba. Gördüm. Açık adamsa şu an yok artık. Hasarıma bak. Oha. 2 S 2 tane de body. Aa, çok iyi. HS arkadaşlar şey bu arada. Kafadan vuruş. Body de böyle yani şey. Nasıl diyeyim? Böyle boyun. Boyun. Bak mesela. Belin yukarısında. Karnınız var arkadaşlar, karnınız. Göğsünüz var. Göğsünüzün üstü. Yani anladınız. Şu ağacın. Şu şeyde şu düz 3x çok iyi ya. Sence arkadaşlar bu mu daha iyi? Yoksa yalnız internet çok kötü. Şu düz 3x yani. Ben düz 3x daha iyi. Adam yatıyor yatmış. Ve öldü bence yani. Bir önceki videomda öyle değil de. Ayağa kalkar sıkınca. Çok gidiyor o şeyin sebebi. Eğilerek böyle. 36 hasar. Bak bu head misal head. Bu head. Bu da head. Bu da head. Bu HS, bu HS. Head. HS. HS body. Yatarak kalkmak iyi bak.
Oha, 1 ES, 2 body, bir de head. Bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi. Elime bir tane AVM alacağım. 8x takacağım. Fazla 3x. Saçma bir şey değil. Tamam. Kapı niye kırıldı lan? Open the door. Tut, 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 tut. Ben direkt şöyle yaparım misal. Open the door diyor. Open the door. Lan açtı kapıyı. Open the door diyor. Open the door. What? Niye kırılmadı bu kapı? Open the door diyor. Open the door. Hı? Aç lan kapıyı. Tut, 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 tut. Yani ben bir kere şöyle olmuştum. Şuradan geliyordum. Tak indirdim şöyle. Sen şöyle de indirmişliğim var. Aa, adam var. İlk defa. Dur, çok uzakta. Sen şey mi değil onu? Bir tane body sadece. Ona da ölmez. Adam geliyor diyelim. Şu 8x'li arkadaşlar. Direkt 200 hasar. Body yedi.
AVM ile canı full olan birisini ayağından sıkarsanız böyle değil. Ayağından sıkarsanız çok az hasar verir. Abi sen öldürür mü? Öldürür mü? Onu test ediyoruz. Bakın. Body'ye ölür. Ayaktan vurduğunuzda bir saniye. Ayaktan vurduğunuzda gözükmedi. Yani 154. Yani öldürür. Kafadan vurduğunuzda adam direkt lan dur. Niye bu böyle oldu ya? 450 hasarı. Antrenmana başlamak istiyorum kardeşim. Şu buluta sıkacağım. Niye bunu hemen söyleyeyim. 3x kadar iyi bir şey yok. Rekor 150 metre mi? Neyse arkadaşlar, bu videoda sona erdi. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Görüşürüz.